Herkese selamlar değerli dostlar. İDDAANAME TV YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün 27 Eylül Cumartesi gününden seçmiş olduğum totalde 7 mücadele var. 7 karşılaşmaya yer vereceğim. Güzel bir bülten aslında bizleri bekliyor. Bizlere kazandıracağını bir düşündüğüm bir bülten. Umarım başarılı oluruz diyerek dilerseniz yayınımızı açalım. Bazı hatırlatmalarım var. Bunlara da hızlı hızlı değinip maçlarımıza geçelim. Değerli dostlar, yeni WhatsApp numaramız 0535 689 56 71. Artık bizleri bu WhatsApp iletişim numarasından mesaj atıyorsunuz arkadaşlar. Gruplara gelmek isteyenler, ücretsiz sponsor grubumuza, sponsor VIP grubumuza gelmek isteyenler veya ücretli VIP grubumuza gelmek isteyenler altyazıda geçen iletişim numaralarımızdan bize yazıp daha detaylı bilgi alabilir, gruba da gelebilir değerli dostlar. Sponsor grubumuz demişken iddaa.com'dan oynuyorsunuz veya iddaa.com'dan oynamayı düşünüyorsunuz arkadaşlar ki iddaa.com'da oranlar diğer platformlara göre daha da yüksek. Bayimizi tercih ettiğinizde DK Ege Şans Oyunları 303 224 nolu bayi tercih ettiğinizde ücretsiz bir şekilde sponsor VIP grubuna, WhatsApp grubuna alıyoruz arkadaşlar. Orada da hem ben hem editör arkadaşım ki editör kendi bünyemden editör arkadaşımı orada görevlendirdim. Canlı tahminler olsun, kuponlar olsun çok güzel işler başardığımızı söyleyebilirim. Ücretsiz bir şekilde iddaa.com'dan oynayan dostlarımızı da oraya alıyoruz. Değerli dostlar, VIP grubumuzda da biliyorsunuz geçen sene bu 5000'lik paketimiz, 2000'lik ve 1300 paketleri bir arada tek bir çatı altına topladık. Ayda 900 lira vererek yani dev bir kampanya yaptık. 4 gruba da alıyoruz. Ana grup, misli grup, canlı grup, editör seçimleri grubu. Misli grupta günün yüksek misli teklilerini, kuponlarını görüyorsunuz. Böyle 10 binlik, 20 binlik diye hani örnek vermek gerekirse bu kuponları misli grupta görüyorsunuz. Ana grupta ana ve ideal kuponlarımızı canlı grup adı üstünde canlı editör seçimleri listesinde editör seçimleri grubunda atıyoruz. 4 gruba da 900 TL, sadece 900 TL verdiğinizde 4 gruba da sizlere alıyoruz arkadaşlar. Aylık 900 TL bedavadan biraz pahalı diyebilirim. Geçelim hemen gün 27 Eylül günün karşılaşmalar. Cumartesi gününden ilk mücadelem Estoril Sporting Lisbon'u konuk ediyor. Sporting Lisbon güzel bir başlangıç yaptı aslında lige.
Sporting Lisbon'un gol ortalaması 3'e yakın. 3'e yakın güzel bir istatistikle yakaladı. Hani ben burada Sporting Lisbon'un yine bu istatistiği koruyacağını düşünüyorum. 2 gol bulabilir veya daha fazlasını da bulabilir. Estoril'de skora katkı yapabilir. Portekiz takımlarında her zaman anlatıyorum. Ev sahibi avantajı vardır. İsterse ligin dibinde olsun, ev sahibi bir gol sıkıştırabiliyor. Oranın futbolunu falan da önceki yayınlarda bayağı anlattım. Hani bence kazanan tarafta Sporting Lisbon olabilir ama ortaya 2,5 gol üstü dedim arkadaşlar. En az 3 gol izleriz. 1.45 oranı var. İdealden değerlendirmem bu yönde. İkinci karşılaşmam Ginistan Kopyon. Neydi Ginistan? Bizim korner takımımız maşallah bizleri utandırmadı. 9.5 korner üstü veriyoruz, geliyor, veriyoruz, geliyor. Canlıdan veriyoruz, YouTube'da veriyoruz, kuponda veriyoruz, yüksek misli de veriyoruz. İnşallah bugün de utandırmaz diyelim. Hani kornerine gitmeyeceğim bu defa ama korneri de alınır. Alternatifte yazmışım korner bahsi diye. Ben 2.5 gol üstü diyeceğim arkadaşlar. Kopyon'la oynuyor. Kopyon golcü bir ekip. Ginistan'da evinde keza öyle. Bol pozisyon izleriz, gol izleriz, kornerler izleriz. Bence atraksiyonlu bir karşılaşma olur. Ana tercihim 2.5 gol üstü. Alternatifte de kornerini sizlere önerebilirim. Artık en alt baremden üst seçeneğini değerlendirebilirsiniz. Ana tercihim 2.5 gol üstü. Saint-Gilloise Westerlo'yu konuk ediyor. Ben burada Saint-Gilloise galibiyeti bekliyorum. Hatta 2'nin üzerinde gol bulmasını bekliyorum. Aklımdaki skoru söyleyeyim. 3-1 gibi bir Saint-Gilloise galibiyeti. Sesli düşünüyorum. Hani 1 ve 2.5 gol üstü. Bu denenebilir veya taraf bahsi riskini almak istemeyenler direkt 2.5 gol üstünde deneyebilirler. 1 ve 2.5 gol üstü dersek 1.57 oran veriyor arkadaşlar. Direkt 2.5 gol üstü dersek de bunun da oranı 1.35. Ana tercihim 1 ve 2.5 gol üstü. Dediğim gibi daha da idealleştirmek isteyenler direkt 2.5 gol üstü deneyebilir. Excelsior PSV ile konuk ediyoruz. Ginistan demiştik. PSV'yi de diyelim hadi. Yine bizim bültenimizde, radarımızda ara ara değerlendirdiğimiz PSV çok kornerden de ekmek yedirdi bize. <laughs> Öyle söyleyebilirim. Evinde, deplasmanda, hani oyunuyla alakalı. Hani bundan 2 sezon önce Galatasaray'ın bir oyunundan bahsettiğim, uzun uzun anlattığım bir video var. Ona benziyor. İleriye çok çıkıyor. Kenar çizgileri kullanıyor. Son çizgiye kadar iniyor. Orta sahadan da keza öyle ileride çoğalıyor, pres yapıyor, dönen topları alıyor. Bu tarz takımlar çok korner çıkarır. PSV de bunlardan biri. Zaten lig başladığından bu yana Hollanda Ligi her maçında 13-15 korner izledik PSV'nin. Bence günün korner maçı 9.5 korner üstü diyeceğim. Oran henüz açılmamış ama açılır arkadaşlar. Muhtemelen de 1.45, 1.50, 1.55 bandında o tarzda açılıyor genelde. 9.5 korner üstü bence günün korner maçı. PES Excelsior PSV mücadelesi. Diğer karşılaşmamız Crystal Palace Liverpool'u konuk ediyor. Liverpool'da yine 2 gol ve üzeri ortalamayla oynayan bir takım. Hani Crystal Palace karşısında Crystal Palace çözülemeyecek bir ekip değil. Hani belli bir müddet direnebileceğini düşünüyorum veya maçın belli dakikalar oyunu soğutabileceğini düşünüyorum. Hani buna rağmen ya şimdi gollü bir Liverpool galibiyeti de çıkabilir diye düşünüyorum. Hani 1-0'da da kalabilir. Biraz üstüne falan bulaşmak istemedim açıkçası. Direkt maç sonucu 2 dedim. Güzel de bir oranı var. 1.75 oranı var arkadaşlar. Burada 2 diyeceğim. Crystal Palace biraz oyunu sıkıntıya sokabilir. Yer yer bazen böyle oyunu çirkinleştiriyor. Çirkinleştiriyordan kastım aslında oynamaktan ziyade oynatmamaya yönelik bir oyun oynuyor. Hani maç sonu 2 dedim. Buradaki tercihim bu yönde. Altına üstüne falan bulaşmadım. Güzel de bir oranı var. 1.75 maç sonu 2'nin. Belgrad Partizan'ı konuk ediyor. Partizan da yine bu sezon değerlendirdiğimiz, bültenimizi aldığımız, yer yer günün editör seçimleri listesine de koyduğumuz bir takım. 2.5 gol üstü diyeceğim. Partizan'ın ben 2'nin 2 veya daha üzeri gol bulmasını bekliyorum. Bence gollü bir karşılaşma olur. Hatta kazanan taraf bence Partizan olur. 2.5 gol üstü ortaya 1.52 oranıyla bence oranı da güzel. Ve son karşılaşmam 27 Eylül Cumartesi gününden Sloven Ligi'ne gidiyoruz. Celje Maribor'u konuk ediyor. Zor bir karşılaşma. Celje sonradan bir zıpladı, evrildi. Ligde de lider zaten. Maribor'da ikinci sırada yer alıyor. Yalnız Celje bu sezon yani o lige kök söktürüyor, öyle söyleyebilirim. Maribor da güçlü ekip, köklü ekip, oranın muadimlerinden, sürekli şampiyon olan takımlarından ama bu sene çok başka bir Celje var. Bilmiyorum. Derbi havasında geçecek bu karşılaşma. Ev 1.5 gol üstü diyeceğim. Ben Celje'nin biri bulacağını düşünüyorum. 2'yi de zorlar Maribor karşısında. Bu riski aldım. 1.50 oranıyla ev 1.5 gol üstü buradaki tercihim oldu değerli dostlar. Evet arkadaşlar, 27 Eylül Cumartesi karşılaşmalarıyla beraber karşınızda olduk. Gruplarımıza gelmek isteyenler veya sponsor grubumuza, ücretsiz sponsor grubumuza gelmek isteyenler altyazıda geçen WhatsApp iletişim numarasından bize yazabilir de detaylı bilgi alabilir, grubumuza gelebilir. Değerli dostlar, herkese bol şans.